Kur'an'ı gizli ve açık okumanın hükmü. Kur'an okuyucusu duruma göre gizli ve açık bir şekilde Kur'an kıraat edebilir. Her iki okuyuşuyla ilgili rivayetler mevcuttur. Gizli okuyuş konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gizli kıraatın, açıktan yapılan kıraata göre fazileti, zekatın gizli verilmesinin, açıktan verilmesine karşı olan fazileti gibidir. Diğer rivayetlerse şöyledir. Açık olarak Kur'an'ı kıraat eden, zekatını açıktan veren gibidir. Kıraatını gizli yapansa, zekatını gizli veren gibidir. Gizli amel, açıkça yapılan amele göre yetmiş kat daha faziletlidir. Rızkın en hayırlısı yeterli olanıdır. Zikrin en hayırlısı da gizli yapılanıdır. Hiçbiriniz akşamla yatsı arasında kıraatını diğerini rahatsız edecek şekilde açıktan yapmasın. Said bin Müseyyep radıyallahu an bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh'ın namazda sesli olarak Kur'an okuduğunu gördü. Sesi de pek güzeldi. Yanında bulunan hizmetçisine, şu namaz kılana git ve sesini kısmasını söyle dedi. Hizmetçisi, nasıl olur? Mescit bize ait değildir. Herkesin ondan hakkı vardır dedi. Bunun üzerine Said radıyallahu an, ey namaz kılan! Eğer namazdan muradın yüce Allah ise sesini yükseltme. Ama muradın insanlar ise, iyi bil ki onlar Allah Celle Celaluhu'ndan yana sana hiçbir fayda veremezler ve hiçbir ihtiyacını karşılayamazlar dedi. O zaman Medine valisi olan Ömer bin Abdülaziz radıyallahu an sesini kesti ve rekatını kısa tutarak namazını tamamladı. Selam verdikten sonra ayakkabılarını aldı ve oradan çıkıp gitti. Öte yandan sesli kıraat da önemlidir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece namazında sesli olarak Kur'an okuyan bir grubu beğenmiş ve hatta Kur'an okuyuşlarına kulak verip dinlemiştir. Ayrıca bir rivayette kıraatın sesli yapılmasını tavsiye ederek şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz, gece namaz kılmak üzere kalktığında kıraatını sesli yapsın. Çünkü melekler ve evde bulunan diğer cin vesaire onun kıraatını dinler ve onunla namaz kılar. Ebu Talib el-Mekki, Kutul Kulüb, beş Şubat Mevlana Takvimi.